Efendim İskenderun'dayız. Ve İskenderun'da hep kafama takılan bir şey vardı. Nasip burada kardeşimeymiş. Şimdi bıçak. Bir bıçakçıdayız. Önce sen kendini bize bir tanıt.
Ben Vedat Mansuroğlu, e, bin dokuz yüz doksan üç yılından beri İskenderun'da bıçak ve işte ona benzer e, madeni işlerde çalışıyorum.
Şimdi efendim buraya gelmemdeki sebep şu. Bir sürü bıçak var.
Evet.
Böyle arkamda da.
Evet.
Şimdi fakat e, ben mesela diyelim ki şu bıçağı aldım. Bu bıçakla her şeyi yapabilir miyim?
Hayır.
Yapamazsın değil mi?
Yok.
Her bıçağın kendine göre bir e, yapacağı işlev var. Şimdi bunların hepsi gördüğüm kadarıyla e, şey değil mi? Bunlar kasap bıçağı.
Buradaki gördüklerin kadar bir de görmediklerin kadar daha var.
Tamam. Hepsini anlatamayız, <laughs> vaktimiz yetmez.
Evet.
Ama şuradakiler daha çok et bıçağı değil mi şuraya kadar?
Şimdi şöyle baştan başlayalım biz.
Şuradan başlayalım.
Şunlar ciğercilerin kullanacağı, bileceği, bunlar ciğerdeki böyle büyük lakerda bıçağı dediklerimiz ciğercilerin kullanabileceği lokantalarda. Bu ciğercilerin bıçağı. Bunlar aynı zamanda dönercilerin tıraşlama bıçağı dedikleri, hani döneri takarken, e, biraz sağda solda kalan etleri tıraşlayıp düzgün bir kıvama.
Ha. Bir tek o işe mi yarıyor başka?
Evet, başka bu da işte dediğim gibi ciğerdeki soğan muğan doğramaya da aynı zamanda kullanıyorlar ama bu gibi bıçaklar sadece ve sadece bu tıraşlama bıçağı diye geçer. Bunu evde insan bunu kullanamaz.
Aynen.
Evet, bu profesyonel bir bıçaktır. Elinizdeki de aynı onun benzeridir.
Tamam. Aynen. Peki şimdi burada balık bıçakları var zannedersem.
Evet.
Şimdi bir tane şunu aldık elimize.
Şimdi bu bıçak filoto bıçağı. Büyük balıkların filoto bıçağı.
Aynen.
Aynı zamanda da derisini yüzüp onlardan güzel böyle kuşbaşılık falan yapıyorlar. Böyle ne bileyim, tabii aşçılar daha iyi bilir ama e, çıkartacak bu.
Filato çıkaracağı bıçak bu.
Bunun küçüğü de küçük balıklar için de bu.
Bu daha büyük balıklar için yani değil mi?
O, tabii tabii tabii. Şöyle diyeyim sana, e, yarım metreden yani daha büyük balıklar için o.
Bu.
Ha, yarım metreden daha küçük balıklar için de bu.
Bu.
Yani otuz santimden küçük balıklara bu.
Şöyle bir şey.
Efendime söyleyeyim, onlar da elli santim balıklardan falan.
Şimdi bu, bu, bu ne?
Bu da yine balıklardaki filoto bıçağının kuşbaşı doğrama bıçağı bu.
Bu da kuşbaşı doğrama bıçağı.
Tabii inceliğini gördüğün zaman bu keskin.
Çok mu keskin bunlar? Peki efendim. E, valla şu bıçakları hep merak ediyordum. Nedir ne değildir. Kardeşim bunların hepsini anlattı. E, kendisine teşekkür ediyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, Hatay Gastronomi Buluşmaları tüm hızıyla devam ediyor. Bugün günün ikinci panelinin konusu Hatay mutfağında deniz ürünlerinin gastronomik değeri olacak. Bu bu konuş bu panel için konuşmacılarımızı takdim etmek istiyorum. Sayın Erol Altun, Sayın buyursunlar, hoş geldiniz. Sayın Şef Taner Kökten,
Benim çağırdım.
Şef Sayın Erkan Tümkaya ve Sayın Süreyya Üzmez. Yerlerinizi alabiliriz sizi ve moderatörümüz Sayın Derya Yol Yapan.
Öyle gel istersen.
Geç abicim lütfen lütfen.
Tekrar hoş geldiniz. İyi paneller.
Efendim, diyorlar ya, işte Hatay, e, medeniyetlerin buluştuğu yer, inanılmaz güzel yemekleri var. Ama Hatay'da deniz var. En önemlisi de o biliyorsunuz. Hatay'da deniz olması. Birçok arkadaşımız Hatay'da deniz olduğunu bile bilmiyor. Hatay'ın o deniz mahsullerinin hiçbir yerde çıkan, o e, her yerde gördüğümüz, e, rast geldiğimiz deniz mahsullerinin da en güzellerinin çıktığı bir bölgedeyiz. E, tabii şimdi e, bu bölgede öncelikle o balıkların çıkması, çeşit çeşit balığın çıkması demek ve ondan sonra da o balıkların pişirilmesi, tabii oradan sonra geçiyor bu tarafa hepsi. Ee, önce e, Taner Şef'le başlayalım. Ee, Neler yapılır burada Hatay'da? Nasıl yemekler yapılır? Yani balık yemeklerinden bahsediyorum tabii. Neler olması gerekir? E, tabii birçok şey yapılır. E, sizi de biliyoruz, Bodrum'dan geldiniz şefim. Ama Bodrum'la burayı da mukayese edemeyiz. Neden? Burası Bodrum'dan çok daha iyi balık üreten bir körfez.
Kesinlikle. Şimdi biz öncelikle belediye başkanımız ve tüm ekibine ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizleri buraya Hatay'a davet ettiğiniz için, böyle önemli e, konuya biz, biz de iştirak ettiğimiz için çok teşekkür ederiz. İkincisi, biz o konuda çok şanslıyız bölgesel olarak Ege e, otlarıyla, deniz ürünleriyle gerçekten kendisini, e, rüştünü ispat etmiş bir e, coğrafyaya sahibiz. Burada da e, çok güzel bir konuya değindiniz. Burada denizin olmadığı ve ama çok e, güzel ürünlerin, deniz ürünlerinin çıktığı bir memleketteyiz ve tarihi, tarihçesi ve mutfağı, medeniyeti e, içinde barındıran ciddi bir konuma sahip bir il e, Hatay. Onun için e, neler yapılabilir? Bunlar tabii ki e, klişe, günümüzdeki, günümüz mutfağında çıkan her şey yapılabilir. Ama e, buradaki tek eksiğin ben biraz daha reklam ayağında, reklam boyutunda olduğuna inanıyorum. Zaten onun için de ciddi bir çalışma var burada. Onu da görüyorum. Yoksa e, deniz ürünlerinden yapılmayacak hiçbir şey yok. Bütün hepsinin kendi içinde e, çoğaldığı bir durum.
Yani çok fazla şov yapabiliriz burada diyorsun o balık ürünlerine.
Kesinlikle.
Anladım.
Kesinlikle. Biz bunu sizinle beraber zaten yapıyoruz yıllardır. Yine burada da elimizden geldiğince katkıda bulunmak isteriz.
Peki, e, Süreyya Hocam, meşgul, meşgulsünüz ama <laughs> e, siz neler düşünüyorsunuz Hatay hakkında? Neler olabilir, neler yapabiliriz burada?
Şimdi tabii öncelikle e, geç kalınmış bir gastronomi buluşması bu. Medeniyetleri buluşturan bir Hatay vilayetinin gastronomi duayenlerinin daha önce buluşturması gerekirdi. Ama ben hep diyorum ki en geç en erkendir. Yani bir, bu bir başlangıçtır. Şimdi biliyorsunuz bir zamanlar İspanya'da kriz olmuştu. O dönem ben çok gittim ben e, Madrid'e. Her gittiğimde moralim bozuyordu. Restoranlar boş falan filan. Fakat o kriz bir kişinin, tabii onun da ekibinin gayretiyle aşıldı. Kim biliyor musunuz? Ferran Adria. Gastronominin duayeni, e, El Bulli restoranın sahibi ve şefi. Bu adam milyonlarca kişiyi sırf yeme içme turizmi için İspanya'ya getirdi. O ilk E, ivmeyi o verdi. Ondan sonra İspanya krizden çıkmanın yolunu araştırdı. Daha doğrusu çıkma yoluna girdi. Şimdi hep onu diyorum ben. Bu bu kadar önemli bir konudur gastronomi. Yani e, ben şimdi Covid döneminden sonra e, dikkatle izliyorum. Tüketici alışkanlıklarını izliyorum. Tüketici alışkanlıklarında daha önceki krizlerde zengin, çok parası olanlarda bir tutumluluk olurdu. Yani e, krize girdik, fazla para harcamayalım. Bu dönemde çok parası olanlar daha çok para harcıyor. Niye? Ölmeyelim diye, ölmeden paraları bitirelim diye. Biraz.
Ha, çok iyi.
<laughs> Onun için e, insanların vazgeçemeyeceği iki şeyden biridir yeme içme. Diğeri de e, seyahat. Bar- barınma ve kıyafet ihtiyaçları zaten zorunludur karşı ama e, para kazanınca insanlar ya gezecekler ya yiyecekler. O nedenle gastronomi çok önemli. Burada sizin geleceğiniz sorduğunuz soruya geliyorum yavaş yavaş. Giriş bölümünü böyle e, detaylı anlatıyorum. E, gelişme bölümünde deniz ve deniz ürünlerine gireceğim. Şimdi bundan bir ay önce Ayvalık'ta da böyle bir e, keşfe gittim. Uzun zamandır gidemiyorum. Cunda'ya gittim, Kaz Dağları'na, şuraya buraya falan. Baktım, belediye başkanı, kaymakam falan hep şeye, e, zeytinyağıyla, Kozak yaylasıyla bilmem böyle. Hep zeytinyağı ön planda, peynir ön planda. Ya kardeşim, Ayvalık, Ayvalık dünyanın en kaliteli atapotunun, dünyanın en kaliteli kalamarının Loligo vulgaris dediğimiz seri, e, çıktığı yer. Kaz Dağları'nın oksijeni havaya alttan gelen bir müthiş bir suyu var. Denize sirayet ediyor.
Zaten buz gibi o yüzden de.
Soğutan.
Buz gibi oluyor ve çok lezzetli ürünler yetiştiriyor. Niye denizi ön plana çıkarmıyorsunuz? Şimdi aynı sorum e, belediye başkanı olsa da biraz yüklenecektim ama e, sabah dedi ki ben kısırı severim, şunu severim, bunu tamam. Ama bunlar olmalı. <clears throat> Bunların dışında e, hatta tamamlayıcı unsur da diyemeyeceğim. E, entegre olmalı turizm bunlarla. Deniz, sizin Samandağ'ınız Miami'den daha güzel. Sizin Arsuz'unuz, Arsuz'unuz Miami'den daha güzel. Yani bunları öncelikli ürün olarak ben böyle pazarlamada yeni ve yepyeni ürünler derim. Yepyeni ürün olarak kullanmak lazım. Sonra bu bölgelerde çıkan bir yılan balığı var. Mıri yılan balığı. Dünyanın en iyi yılan balıklarını tabii tabii var.
Asi, Asi Nehri'nde de var o.
Hala dünyanın en iyilerinden birisidir bölgenin.
Sivriburun.
Onun dışında beyaz lagos. Akdeniz'in prensesidir beyaz lagos ve o da bu bölgede çıkar. Yani o kadar kıymetli ürünler var ki. Akdeniz deyip geçmeyin. Akdeniz dünyanın deniz alanının, su alanının yüzde birini teşkil eder. Yüzde birini teşkil etmesine rağmen dünyadaki tüm deniz canlılarının yüzde onu Akdeniz'dedir.
Her ne kadar bu Asuan Barajı yapıldıktan sonra Nil'den gelen alüvyonların azalmasıyla beraber sardalya azalmıştır, e, balıklar azalmıştır. E, daha sonra e, küresel ısınmayla birlikte aslan balıkları, balonlar falan gelmiştir ama e, Akdeniz köklü bir denizdir. Akdeniz'in e, adı beslenme, beslenmelere ön ayak olmuştur, diyetlere geçmiştir. Dolayısıyla Akdeniz, Antakya denince e, aklımıza deniz ürünleri de gelmeli, balık da gelmeli. Tabii bizim konumuzu çok ilgilendirdiği için hepimiz balıkçıyız burada. Karides. Dünyanın her yerinde karides yedim. Yani İspanya'daki gambas var ya kırmızı, o da Marmara'dan gider. iki bin metre şeyden çıkar. Türkiye, biz elimizdeki
Burada da üç yüz elli dört yüz metrelerde o kırmızı karides dediğimiz karidesler var.
tabii kırmızı gambas tabii. Gambas dedikleri. Şimdi elimizdeki nimetlerin kıymetini fazla bilmiyoruz. İskenderun karidesi, iddiaya girerim. Bakın, dünyanın en lezzetli karidesidir. Singapur'da, Endonezya'da ne tiger'lar yedik. Kiloya beş altı tane gelen, dört beş tane gelen. Ama İskenderun'un o kiloya on iki tane gelen jumbosu, yirmi tane gelen iki numarası lezzet olarak mükemmeldir. Asi Nehri ve Amanos Dağları bölgeyi çok iyi besliyor. Yalnız dünkü biraz dolaştım İskenderun liman falan filan. Çok kirlenme var. Onlara dur demek lazım. Evvelden en büyük düşmanımız aşırı avlanmaydı balıkçılıkta. Şimdi de en büyük düşmanlardan bir tanesi deniz kirliliği.
Kirli.
Bu kirlilik bizi mahvediyor.
Evet.
Kirlilik olunca deniz anaları diyor. Deniz anaları ölünce balıkların larvalarını yiyor falan. Bu bir zincir. Dolayısıyla balık miktarı, deniz ürünü miktarı azalıyor. Karides e,
Tabii buna şeyler de etken değil mi? E, hava durumları, e, küresel ısınmalar, bunların hepsi etken.
hepsi tabii. Tabii hepsi etkiledi. üç derece sıcaklık arttı mı denizde e, o ekosistem değişiyor. Karidesin bir özelliği daha var. İskenderun karidesin. Dünyanın yine en büyük çiftliklerinden biri Arabistan'dadır karides çiftliği. Bu karides çiftliğindeki e, karın yüzde yirmi beşi nedendir biliyor musunuz? Karidesin kabuklarından. Karidesin kabukları güzellik müstesarıdır. Cilt güzelliği için. Onun için ben e, karides karides diye bir tarifim var. Karidesi tavaya atmadan önce e, una, mısır ununa, beyaz una bulamıyorum. Karidesin kabuklarını atmıyorum. Fırında pişiriyorum. Ondan sonra robottan geçirip un yapıyorum. O una banıyorum karidesi tavaya atmadan önce. Dolayısıyla karidesin kabuğunun da proteinini almış oluyorsunuz.
Süper.
O besleyici özelliği dışında <clears throat> Fransa'da en çok cilt güzelliğinde kullanılan ürünlerin başında karides gelir. Ve bu da e, Birinci sırada İskenderun karidesi gelir. E, karidesin, Lagos'un ve yılan balıklarının kıymetini bilelim.
Sadece
Evet.
evet.
Peki e, Erol Bey, şimdi tabii bu bölgeyi siz de çok hakimsiniz, çok iyi biliyorsunuz neler çıkıyor, neler çıkmıyor. Buradaki işte balık popülasyonunu e, ve onların da nasıl yapılacağıyla ilgili inanın e, hakikaten e, ben de biliyorum. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Ne diyeceksiniz?
Şimdi e, Hatay'ı lezzetleriyle, mezeleriyle, yemekleriyle Türkiye'de bir marka şehridir. E, gerçekten buradaki e, kimlik zenginliği, buradaki iklimin zenginliği, yağmuru, suyu, karı, denizi, her şeyiyle birlikte sofralara yansımış. O kadar yansımış ki artık e, Hatay gastronomisi <clears throat> ülkenin dışına taşıyacak kadar zengin, geniş, büyük. Ama bugün e, Sayın Belediye Başkanımız da buradayken bir tanıtım videosu izletildi bize. Israrla baktım, sonuna kadar dikkatlice baktım. Denizi gösteren, balığı gösteren herhangi bir tanı, e, tanıtımda yoktu.
Enenenen.
Bakın, eğer belediyenin yetkilileri buradaysa, başkan burada yok. Yani Hatay'ın Hatay'ın tanıtımında Hatay'ın tanıtımında deniz yok ve deniz ürünleri yok.
Bak yardımcım burada, başkan burada. Başkan burada.
Efendim? <laughs> Ben buna, inanın ben buna çok üzüldüm.
Ben görmezden geldim.
İnanın buna o kadar çok üzüldüm, üzüldüm ki Derya Bey. Yani hani derler ya un var, helva var.
Ama üzülmeyin, zaten bu organizasyonun amacı bu. Bunları çıkarmak ortaya.
Evet.
Evet.
Faydası bu.
Şimdi e, Süreyya Hocam, üstadım gayet de güzel e, ifade etti. Yani Türkiye'nin denizlerini bir değerlendirdiğimiz zaman Karadeniz'de harika kalkan balığı ve hamsi balık çıkar. Kalkan balığı oranın kralıdır. İnin oradan Marmara'ya, lüfer orada kraldır. İnin Ege'ye, çipura orada kraldır. İnin Akdeniz'e, Lagos balığı kraldır. Ya biz şimdi az önce e, Derya Bey söyledi, işte Bodrum, İstanbul, Antalya, İzmir'le çok da bir yarışmanın bir anlamı yok. Hatay kendi değerlerini bulup, kendi değerlerini yaratarak Marka değerini yükseltecek. Siz biliyor musunuz ki e, İskenderun, Samandağ bu bölge, Bodrum'u, İstanbul'u, hatta İzmir'i, Antalya'yı balıkla besliyor.
Karidesle besliyor İstanbul'u.
E, tabii e, Süreyya Hocam yine bahsetti. Gerçekten literatüre girmiş dünya markasıdır İskenderun karidesi. E burada şeylerimiz de var bizim bu bölgenin çok güzel endemik baharatları var, endemik otları var. Biz diyoruz ki mesela benim restoranımdan bahsedeyim ben. Ben diyorum ki Ege otları, Ege mezeleri ve Akdeniz'in balıklarını kullanıyorum ben. Buranın da çok güzel e, ot çeşidi var. Buranın da çok güzel baharat çeşidi var. E, burada da ki şeflere, buradaki yerel yöneticilere, buradaki e, yemek yazarları abilerimize, büyüklerimize de iş düşüyor. Bir an önce Hatay balıkla, denizle barışmalı.
Zeytinyağı da ona gelmeli.
Barışmalı. Bir an önce denizle barışmalı. E, denizci, deniz, deniz ürünlerini, e, balığı şehirdeki lokantalara taşımalı.
Ama bütün balıkları da pişirirken Hatay'ın zeytinyağını kullanmalı.
Kesinlikle.
Evet.
<laughs> Yani ben e, Hatay'ın e, bu kadar e, denize ve deniz ürünlerine sırt çevirmesini bugüne kadar e, onları mutfağına entegre edememesine ben çok şaşkınım.
Evet. Yok yok, etmeye başladılar. Çok iyi.
Yani
Süper gidiyor. Harika gidiyor. Öyle değil mi Süreyya Bey?
e, yani mesela e, belki bu bölgede e, biz
<laughs> İşte zaten dediği gibi Süreyya, Süreyya Bey'in de bu işler onun için yapılıyor. Entegre edilsin diye.
Tabii tabii.
Haklısın, bugüne kadar edilmemesi de.
Gene Atatürk'ün meşhur bir lafı var. Barikay hakikat müsaademe efkardan doğar. Yani Türkçesi bütün e, güzellikler fikir çalışmalarından doğar.
Evet.
Burada bunu ortaya
Evet, bir de ayrıca ne demiş?
Sıra bu zamanmış.
Hatay benim özel meselem demiş, değil mi?
Evet, önemli.
evet. Şimdi burada e, reçete ne olmalı? E, bence e, yaklaşık bundan on yıl önce e, Akdeniz Medeniyetler e, Buluşması diye bir e, Antakya'da yine Hatay'da bir e, uluslararası bir e, lezzet festivali yapıldı. E, yine o zaman da ben e, davetliydim, gelmiştim ve çok da beğenmiştim. E, uluslararası Michelin yıldızlı aşçılar geldi, e, dünyanın her yerinden şefler geldi, yazarlar geldi. Harika bir e, festivaldi. E, üzerine koyularak e, gidilebilirdi, daha da büyüyebilirdi, daha da profesyonel olabilirdi. Yani e, hiç yapılmamış e, şey yapılmış, hiç yapılmamış hiçbir defa boştu zaten. Mutlaka bir şeyler yapılmak lazım, yapmak lazım ki Her yıl üzerine bir şeyler koyabilirsiniz. E, arayı çok boş bırakıldı. Bugüne kadar belki çok daha iyi şeyler yapılabilirdi e, o festivallerden sonra. Yerel yönetimlerin e, bu, e, bu tür lezzet festivallerini, e, uluslararası aşçıları, uluslararası yemek yazarlarını e, buraya davet ederek e, ülke, şehrimizin kalkınmasında e, çok büyük bir e, katkı sağlarlar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi
Ama işte onda sıkıntıyı söyledi başkan. Dedi ki biz muhalefet e, belediyesiyiz dedi. Ödenek yok. Çok sınırlı. Yani. Diğer belediyelerde bu konular için çok önemli bütçeler ayırıyorlar. Duy, duyduğuma göre.
Expo, Expo olunca demek ki ödenek çıktı ki bu işlere de yapabildiler.
Evet.
Doğru söylüyor. Yani evet, haklılar. Sayın Erkan Şef, e, e, biliyorsunuz e, çok güzel bir restoranı var e, İskenderun'da ve İskenderun'dan gelen balıkların en iyilerini, en güzellerini o bilir. O yüzden ona da bir sormak istiyorum. E, şu aralar nasıl? İyi mi? İskenderun o balıklar güzel mi? Çok güzel, çok lezzetli şeyler yapıyorlar. Gittim ben de tattım. Ellerine sağlık.
Sağ olun. Şimdi ben öncelikle hepinize şehrimize hoş geldiniz diyorum. Şerefler verdiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, başkanıma da çok çok teşekkür ederim, belediye çalışanlarına.
Bu şeref bize ait. Sağ ol.
<clears throat> İnşallah bu programdan sonra da çok güzel bir Hatay'ımızın balık olayı da değer katacaktır. Yani ona inanıyorum. Ee, zaten şeflerim bize çok şey bırakmadılar, söyleyecek şeylerin hepsini söylediler. Ee, ben ilave olarak şunu söyleyeceğim. Ee, Türkiye'nin her bir köşesi ayrı bir güzeldir. Ee, Hatay da bunlardan bir tanesidir. Ee, ve Hatay'da öyle bir e, olay vardır ki, yani hem denizi hem balık, deniz ürünleri hem de et ürünleri çok çok güzeldir. Tabii ki bizim biraz tanıtımımız geç kaldı. Demin buyurduğunuz gibi çok çok geç kaldık. Ee, Hatay'ımızda aslında olmayan hiçbir şey yok. Yani Lagos'undan, karidesinden, mercandan bin bir çeşit balığımız var. Bu balıkları da en güzel şekilde de işleyebiliyoruz. En güzel şekilde de e, ifade edebildiğimizi düşünüyorum. Ama işte insanların belki dışarıdan öyle bir ön yargısı var. İşte Hatay'da deniz yok, onlar balığı ne bilirler, balıktan ne anlarlar falan diye düşünüyorlar. Aslında öyle değil işin yüzü. Yani e, deniz ürünlerinin hepsini burada çıkartabiliyoruz, imal edebiliyoruz. E, en güzel şekliyle de sunabiliyoruz. Tamamen tanıtıma ihtiyacımız var. İnşallah bu programdan sonra da en güzel şekilde daha devam edecektir yani. Ona inanıyorum.
Peki. Tabii e, şimdi hep şu vardır. Ya işte bu yemeği yaparken sevgini mi kattın? Ben sizin o sevginizi katmanızın yanı sıra ben şuna inanıyorum. Gerçekten siz beyninizi de katıyorsunuz bu işlere. Mesela demin yine Süreyya Bey'in dediği gibi e, O karidesin kabuğunun şimdi ya bunu anlat bari lütfen. Çünkü herkes alıp bütün bayanlar o karidesin kabuğunu suratına sürecek abi. Öyle değil bu.
Ya şimdi Japonya'da falan böyle tempura, teppanyaki, teppanyaki özellikle çok yaygındır. Etin yanında mutlaka karides vardır. O kabuğunu zorla yediriyorlar adama. Kabuğunu.
Ha, yiyerek mi bu?
Tabii tabii, tabii zorla. Tabii. Mutlaka o şef eğer yemezsen hakaret kabul ediyor. Etini yiyorsun, kabuğunu da iyice pişiriyor. Yediriyor size mutlaka.
Yani onu böyle hani un gibi yap, öyle yapmıyoruz değil mi?
Yok. Bu arada tabii e, benim restoranda kullandığım, o kadar ünlüyü ağırladım. Joe Biden'dan tutun Draghi'ye kadar çok e, gelen gider olur bana. Geçen hafta e, Macaristan Başbakanı Viktor Orban bizdeydi gene. Eşiyle gelmişti. Hep yedikleri İskenderun karidesi, sizin karidesleri. Buradan gider.
Evet, buradakiler de işte Erkan Beyler de diyor ki bize göndermiyorlar.
Hep, hep, tabii. Her akşam, evet.
Hep Ankara'ya, İstanbul'a gidiyor diyorlar.
Ha, Hasur'la her akşam gelen koliler bana gider.
Ha- Hatay'ı yanlış tanıtıyorlar çünkü.
<laughs>
<laughs> Hep oraya odaklanıyorlar.
Tabii tabii, tanıtılsın diye. Bu arada ben hani tamam balık, bizim konumuz balık. Ben gidiyorum balık yakalıyorum. Sizler yapıyorsunuz çok güzel ama ben Hatay'da bir yer gördüm. Sultan Sofrası diye. Girip baktığınız zaman inanılmaz yemekler var. Yani buranın yöresel yemeklerinin hepsi var. Şimdi buradan orada Sultan Sofrası'na da sesleniyorum. Lütfen oraya bir de balık falan koyun. Balık da istiyoruz orada. <laughs> Ama bir tane hiç olmazsa geldiğimiz zaman bir hamsi yiyelim ya.
Şimdi e, ben Adana'da yaşadığım için Adana'da bu yıl altıncısı yapıldı. Adana Lezzet Festivali. Ee, geç, geçen yıl tabii pandemiden dolayı yapılamadı. Ee, evet, yok, kebap festivali değil, lezzet festivali.
Adana Kebap Festivali.
Lezzet.
Lezzet festivali ama e, yine sizin de söylediğiniz gibi şalgam, ciğer, mumbar ve yetmiş tane seksen tane kebapçı şey açıyor, stand açıyor. Bir gün e, Sayın Valimizle e, karşılaştık. Valimize dedim ki, Sayın Valim dedim, bu şehirde deniz var dedim. Bu şehirde deniz var. Bu şehirde de çok güzel balıklar çıkar. Buradan da Türkiye'nin her yerine gider. Tıpkı Hatay'da sizin olduğu gibi bu şehirde balık var. E, konuyu bir yere getireceğim. Dedim ki her yerde kebapçı var, ciğerci var. Neden balıkçı yok? Neden balık standları yok? Vali Bey de tuttu o sorumluluğu bana verdi.
<laughs> Başıma bela aldım.
Peki. E,
Gerçekten çok büyük bir çarşı yaptık. Çok büyük bir çarşı yaptık. Ee, balıkçılarla anlaştık, kooperatiflerle anlaştık. Karataş'tan çıkan balıkların hepsini orada sergiledik. İnanın o kadar çok e, faydası oldu ki, yani önümüzdeki yıl ve yıllarda le, Hatay lezzeti adına, Hatay mutfağı adına, Hatay yemekleri adına, adı her ne olursa olsun, balığı mutlaka, denizi mutlaka içine entegre etmelisiniz.
evet.
Sonuç olarak insanlar buraya geldikleri zaman biz de bugün öğlen yemeği yedik. Gayet de güzeldi, şıktı. Akşam da yemek yiyeceğiz. Bu şehre turistin geldiği zaman her gün aynı yemekleri mi yiyecek? Hep bulgur, karbonhidrat ağırlıklı mı beslenecek? İnsanların yaşı ve ekonomik düzeyi yükseldikçe sağlıklı beslenmeye doğru yol alırlar. Sağlıklı beslenme de sebze ve balıktır. Bu dünyanın her yerinde böyledir.
Evet.
Dolayısıyla uzun yaşamak istiyorsanız sizler de bir an önce balıkla barışın. <laughs>
Peki, şimdi e, Türkiye'nin lezzet köşesindeydik. E, gerçekten çok güzel ağırlandık. Çok da güzel baktılar bize. Ve e, gerçekten deniz mahsullerinin de burada güzel olduğu bir yerdeyiz. Sayın Başkan Lütfi Savaş'a da e, buradan teşekkür ediyorum aynı zamanda. E, valla biz her zaman buradayız. Hatay bize ne zaman ihtiyacı varsa Hatay'ın, her zaman da yanındayız Hatay'ın. Efendim e, teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum katıldığınız
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun,
Biz teşekkür
için.
var olun.
ederiz.
Çok çok sağ olun.
Taner abi.